Kudurmuşluğun değerlisi. Ben de Telefonla işte yan bayan ama işte telefon. Evet, ben gördüm bayanlarım ki buradan buradan. Oğlum ne istiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Şimdi biz de düşürmek istiyoruz. Hemen ayar. sen sabah. Bak şu, bu. Yan ben o su telefonundan. şey bırak. Kim de özde bu Alo, hiç sen? Alo. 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 Ver, yani bak taneler. Hiç mi Ha işte canım. Ha, bir saçın gelsin. İçmişsen artık. Ne içtin? Yok, o kadar durumda. Yani kalkınan kulağa. Kalk yani. Bir <laughs> kadar kalkınan kulağa ee düzeyliysen, dana için düzeyliysen yok kaldım, kardeşim, her şeyi boşa düşüremem hayır, elmekten yok, değil Bunlar, wrote, buying... sí, evet, uh... <laughs> ne olur niye gülürsen ne yapıyorsun? hep ne Kağıt edin, olmasa, böyle göz kutamışa bilir miyim? oradan bir kusur süre evlenir <laughs> miyim? Kusur Sen bana bir çok süre evlenir miydin? Kusur süre evlenir miyim? Kaç <Sessizlik> <Sessizlik> ee, böyle danışan bütün yan bayan telefonu Yok yok yani, yani. <Sessizlik> ben yan olurum. Ben boğazım ağrıyor başa düşürsen. Ben hem telefonumdan telefonla Ama görürsen ki bu lüleydi. Ama bu lüleydi. Ay bu bu lüleydi. Ay bu Yaxşı, baxın. İnşallah, şükür. Mən bu gün mənimlə məcməhə, Boğazım keçirəcək. Yaxşı, bura. Nə olsun, nə demək? Məncə, çaşıblara